Közlenmiş patlıcan ve kapya biberden kışlık sabah kahvaltılarında da yiyebileceğiniz bir tarifle geldim. Çok lezzetli oluyor. Yapılışı da çok kolay. Buyurun tarife geçelim. Patlıcanları ve kapya biberleri temiz yıkadım, kuruladım ve böyle bıçakla patlıcanlara böyle bu şekilde kesip çıkıyorum hafiften ucundan. Diğer kapya biberleri de içlerini temizledim ve 200 derecelik fırına közlenmesi için aldım. İşte şimdi közlendi, çıkardım fırından. Üzerini başka bir tepsiyle kapattım, fırın tepsisiyle. Şimdi birkaç adet domatesi tencereye aldım. Tencereye aldım ve kaynaması için ocağın altını açtım. Bu arada şimdi soyma işlemlerine geçiyorum. İşte kapya biberi de gördüğünüz gibi soydum. Şimdi patlıcanları da soyup alıyorum. Biraz sıcak, elim yanıyor. Evet, şimdi patlıcanları bu şekilde doğruyorum. Zaten çok kolayca da doğranıyor. Evet, şimdi kapya biberleri de aynı şekilde, onları da o şekilde doğruyorum, alıyorum. Şimdi tencerede domatesim kaynadı. Baya bir pişti. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kadar turşuluk tuz ekledim. Siz de damak tadınıza göre eklerseniz daha iyi olur. Çay bardağının dörtte bir kısmında sıvı yağ, dörtte bir kısmında da sirke ekledim. Ve bu şekilde yine 1-2 dakika kaynattım. Şimdi orta ateşe aldım tabi. Közlenmiş, doğranmış patlıcanları ve kapya biberleri domateslerin üzerine ekledim. Bu şekilde yine birkaç dakika yine bu şekilde kavurdum. Ama tabii ki çok fazla pişirmemize gerek yok. Çünkü zaten malzemelerin hepsi pişmiştir. Sadece ısınması için böyle karıştırıyoruz.
Evet, çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Evet, ben sonra bir baş sarımsağı küçük küçük doğramıştım. Siz az da katabilirsiniz, katmayabilirsiniz. Ben sarımsak daha güzel yakışacağını düşündüm ve o şekilde sarımsağı da içine ekledim ve birkaç dakika sadece pişirdim. Çok az dakika. Sonra ateşi kapatmadım. Ocağın altı açık duruyor ve küçük kavanozları temiz yıkamıştım, kurulamıştım. Onların içerisine alıyorum. Tabii ki de yeni kapak kullandım. Kapakları da gördüğünüz gibi yan tarafta kaynattım ve o şekilde şimdi kavanozlara o kapakları kullanacağım. Bu şekilde, evet, alabildiği kadar alıyoruz. Sonra peçete yardımıyla etrafını güzelce sildim. Gerçekten arkadaşlar denemenizi tavsiye ederim. Çok pratik, gördüğünüz gibi çok kolay oldu. Şimdi işte kaynattığım kapak, yeni kapağı, lütfen yeni kapak kullanın. O kapağıyla güzelce kavanozu kapağını sıkıca kapattım. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde kapattım ve böyle bir örtü örttüm. Sabaha kadar böyle durdular. İşte gördüğünüz gibi çok güzel bir tarif oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Güneş değmeyen serin yerde muhafaza edebilirsiniz. Buzdolabına koymanıza da gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.